Amazon. Bu kelime artık bir isimden çok daha fazlası, değil mi? Günlük hayatımızın bir parçası, neredeyse aklımıza gelen her şeyi kapımıza kadar getiren devasa bir sistem. Peki ama bu sihrin arkasında tam olarak ne var? Gelin hep birlikte bu küresel motoru parçalarına ayıralım ve nasıl çalıştığını daha yakından görelim.
Şu düğmeyi hepimiz tanıyoruz. Belki bugün bile kullandık. İnternette yapılabilecek en basit şey gibi duruyor, değil mi? Ama o tek bir tıklama aslında dünya çapında inanılmaz derecede karmaşık bir makineyi harekete geçiren ilk domino taşı. Peki bu makine tam olarak nasıl işliyor?
O tek tıklamanın başlattığı yolculuğu adım adım takip edeceğiz. Önce işin dijital kısmı olan tek tık evrenine dalacağız. Sonra o devasa lojistik makinesinin içine gireceğiz. Ardından bütün bu sisteme güç veren bulut teknolojisini inceleyeceğiz. Amazon'un durmak bilmeyen büyüme motoru olan Volan modelini ve son olarak da tüm bunların dünyamızı nasıl yeniden şekillendirdiğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
Yolculuğumuzun ilk durağı her şeyin başladığı yer. Yani ekranlarımız. Amazon'un bize sunduğu o pürüzsüz, neredeyse hiç düşünmeden kullandığımız dijital deneyim. Bu deneyimin merkezinde aslında çok basit bir fikir yatıyor: bilinçsiz tüketim. Yani Amazon'un bütün tasarımı bizi sürekli olarak alıma hazır bir modda tutmak üzerine kurulu. Zaman veya mekan fark etmeksizin anlık bir istekle bir şeyi alabilmek. Bu da bizi çok da planlamadan anlık dürtülerle hareket etmeye itiyor.
Peki bunun en güçlü aracı neydi? Tabii ki o meşhur bir tık patenti. Amazon tam 20 yıl boyunca bu teknolojiyi tek başına kullanma hakkına sahipti. Bu sadece alışverişi saniyelere indirmekle kalmadı, çok daha önemlisi Amazon'un devasa bir müşteri veri tabanı oluşturmasını sağladı. Adreslerimiz, kart bilgilerimiz, neyi ne zaman aldığımız. Bu patent Amazon'un bugünkü büyüklüğünün temelini attı desek yeridir.
Şimdi dijital dünyadan çıkıyoruz ve o tıklamanın bizi götürdüğü yere, yani o paketin geldiği fiziksel dünyaya, devasa lojistik merkezlerine gidiyoruz.
Bu merkezlerdeki çalışma düzeni neredeyse tamamen algoritmalar tarafından yönetiliyor. Bir çalışan için sıradan bir gün aşağı yukarı şöyle: elindeki tarayıcıdan bir görev alıyor, sistemin belirlediği hız hedefini, yani oranı yakalamak için sürekli bir yarış halinde oluyor. Her saniyesi takip ediliyor ve eğer performansı düşerse otomatik bir sistemden ihtar alıyor. O paketin size bir günde ulaşabilmesi işte insan ve makine arasındaki bu amansız yarışa bağlı.
Bu sistemin sadece soyut bir yazılım olmadığını, gerçek hayatları nasıl etkilediğini anlamak için Birleşik Krallık Parlamentosu'nda anlatılan şu olaya kulak verelim. Bir milletvekili diyor ki, 63 yaşındaki bir seçmenim sistem tarafından sürekli yeterince hızlı değilsin diye uyarılıyordu ve işini kaybetme riskiyle karşı karşıyaydı. Bu, teknolojinin insanlar üzerindeki etkisini gösteren gerçekten çarpıcı bir örnek.
Bu devasa yapılar planlarda ne kadar düzenli ve kusursuz görünse de fiziksel dünyanın gerçeklerinden kaçamıyor. Bakın, solda bir lojistik merkezinin o temiz, neredeyse steril mimari çizimini görüyoruz, sağdaysa aynı türden bir merkezin bir kasırga sonrası enkaza dönmüş haline. Bu kareler, dijital dünyanın arkasındaki fiziksel altyapının ne kadar kırılgan olabileceğini bize hatırlatıyor.
Peki hem o pürüzsüz dijital arayüzü hem de o devasa lojistik merkezlerini birbirine bağlayan görünmez katman ne?
Cevap Amazon Web Services ya da kısaca AWS. Yani modern internetin omurgası.
AWS'in ne kadar merkezi bir rol oynadığını anlamak için geçmişte yaşanan büyük bir kesintiye bakmak yeterli. Basit bir teknik hata yüzünden sadece Amazon değil, altyapısını kullanan Signal'dan Roblox'a kadar sayısız küresel platform saatlerce çalışamaz hale geldi. Bu olay, modern internetin aslında ne kadar az sayıda dev şirketin omuzlarında yükseldiğini acı bir şekilde gösterdi. İşte bu durum uzmanların yoğunlaşma riski dediği şeyi kanıtlıyor. Yani dijital dünyamızın bu kadar büyük bir parçasının tek bir şirketin altyapısına dayanması sistemik bir kırılganlık yaratıyor. Tek bir noktadaki hata bütün dünyayı etkileyen bir zincirleme reaksiyona neden olabiliyor.
Peki tüm bu parçalar bir araya geldiğinde ne oluyor? İşte o zaman Amazon'un kendini sürekli besleyen ve büyüten, durdurulması neredeyse imkansız ekonomik modeli ortaya çıkıyor. Büyüme volanı. Döngü çok basit. Düşük fiyatlar daha fazla müşteri çekiyor. Daha fazla müşteri platforma daha fazla satıcı çekiyor. Daha fazla satıcı da daha fazla ürün ve daha iyi fiyatlar demek. Bu da en baştaki müşteri deneyimini daha da iyileştiriyor ve volan daha da hızlı dönmeye başlıyor.
Çoğumuzun Amazon'u bir online mağaza olarak düşünmesine rağmen bu tablo bambaşka bir hikaye anlatıyor. Gelirlerinin giderek artan ve en karlı olan kısmı bizim yaptığımız alışverişlerden değil, AWS, reklamcılık ve abonelikler gibi hizmetlerden geliyor. Yani Amazon artık sadece bir dükkan değil, aynı zamanda internetin altyapısını sağlayan ve reklamcılık yapan bir teknoloji devi.
Bu model hem müşteriler hem de satıcılar için güçlü bir bağlılık yaratıyor. Bizler, yani müşteriler, Prime'ın sunduğu video, müzik ve hızlı kargo gibi avantajlar yüzünden sistemde kalıyoruz. Satıcılar ise Amazon'un devasa lojistik ağını ve hazır müşteri kitlesini kullanmanın kolaylığı nedeniyle platformdan ayrılamıyor. Her iki taraf için de ekosistemden çıkmak giderek daha da zorlaşıyor.
Bu bağlılığın ne kadar güçlü olduğunu gösteren tek bir rakam var. Amerika Birleşik Devletleri'nde Prime üyelerinin %90'ından fazlası her yıl üyeliğini yeniliyor. İnanılmaz bir müşteri sadakati ve ekosistemin ne kadar yapışkan olduğunun en net kanıtı bu.
Ve son durağımız tüm bu sistemin içinde yaşadığımız fiziksel dünyayı ve toplumu nasıl kökünden değiştirdiğine bakıyoruz.
Tarihe baktığımızda büyük lojistik devrimlerinin şehirleri ve manzaraları nasıl değiştirdiğini hep görürüz. Mesela Liverpool'daki bu rıhtım bir zamanlar küresel ticaretin kalbiydi. Sonra teknoloji değişti, önemini yitirdi ve terk edildi. Yıllar sonra ise bambaşka bir amaçla bir turizm merkezi olarak yeniden doğdu.
Bugün de aslında benzer bir dönüşüm yaşanıyor. Nasıl ki o büyük nakliye konteynerleri 20. yüzyılın liman şehirlerini yarattıysa, Amazon'un devasa lojistik merkezleri de 21. yüzyılın peyzajını otoyol kenarlarında, şehirlerin çeperlerinde yeniden inşa ediyor. Ticaretin yeni coğrafyası tam olarak burada çiziliyor.
Ve bu değişim o kadar baş döndürücü bir hızla oluyor ki, içinde yaşayanlar bile ne olduğunu tam olarak anlamakta zorlanıyor.
Amerika'da yeni bir Amazon merkezi inşa edilen bir bölgedeki bir sakinin şu sözleri durumu mükemmel özetliyor. Her şey o kadar hızlı oluyor ki sonuç olarak o basit tıklama bizi inanılmaz bir kolaylık ve verimlilik dünyasına sokuyor. Ama bu yolculukta gördüğümüz gibi bu kolaylığın görünmeyen bir bedeli var. Dijital arayüzden fiziksel depolara, bulut altyapısından ekonomik modellere kadar her bir adım dünyamızı ve yaşama biçimimizi yeniden şekillendiriyor. Peki, belki de kendimize sormamız gereken en önemli soru şu. Hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline gelen bu tek tıkla kolaylık için bu süreçte aslında nelerden vazgeçiyoruz?